Timur Soykan ve Murat Ağırel gözaltına alındı arkadaşlar. Yani öyle görüntülere şahit oluyoruz ki bunlar terörist değil arkadaşlar, gazeteci. on tane on beş tane polis bir gazeteciyi gözaltına almak için neden gider? Çünkü bu görüntüler gerçekten içimizi kanatıyor. Telefon açsalar ifadeye gidecek değerli halkın tanıdığı gazetecilere sanki azılı terörist muamelesi yapıp sabah baskınıyla evlerinden gazetecilerin alınıyor olması, yine ortalık karıştı. Yine herkesten açıklamalar var. Ekrem İmamoğlu cezaevinden gazetecilerin tutuklanması ile ilgili foyanız ortaya çıktı diyor. Söylentiler var. E, haklarında haber yaptıkları suçluların ya da hakkında bir sürü iddia, iddia olan insanların şikayetiyle bunlar bahane edilerek gözaltı yapılıyorsa gazetecilere gerçekten çok içimiz kanıyor ve üzülüyoruz. Ve tabii ki bir an önce bu gazetecilerin serbest kalmasını istiyoruz. Detaylar nerede? Sevoşlu Muhabbet Şahane'de.